Selam canlarım. Makyajım yok. Ben çok kötü hissediyorum. Biz nereye gidiyoruz? Ali aşağıya indi. Ben de iniyorum şimdi. Bugün altın günümüz var. Altın gününe gidiyoruz. Yolda tekrar bir açarım kamerayı Ali de yanımdayken. Şimdi geldim. Otoparktayım. Görüşürüz.
Evet, en son asansörde kapatmıştım. Yüzüme bir şeyler sürdüm ki güzel bir hale gelebileyim diye. Şimdi yoldayız. Tabii ki Ali de burada. Her zamanki gibi. Akaretlere gidiyoruz. Akaretler Beşiktaş'ta değil mi? Doğru biliyorum. <laughs> Bir an emin olamadığım için çok ne söylemedim. Akaretlere gidiyoruz. Altın günümüz var. Altın günü bugün kimde? Kimde?
Bende.
Ama tabii ki canım kocam altınlarını bana bağışlamayı tercih etti. Akıllı bir koca ne yapar?
Altınları bağışlar.
Kime? Karabiberin. <laughs> Karısına tabii ki. Önümüzdeki ay da altın günü bende. Ama bu sefer gerçekten bende. Önümüzdeki ay da altınlar bende. Bu ay da altınlar bende. Ay bu ben iki ay çok zenginim.
Evet.
Önümüzdeki ay bir de doğum günüm var. Önümüzdeki ay tatile gidiyoruz bir de. Ay mükemmel. Bir an önce şu altı yedi haftanın geçmesi lazım. Ama doğum günüm için liste hazırlayayım da aralarından seçerek hangisi senin için uygunsa onu alabilirsin bence.
Ben sabah teklifimi yaptım sana.
Ben o teklifi kabul etmiyorum çünkü o teklifte her türlü ben zarardayım. O yüzden ben kendi istediklerimi listeleyeyim, sen onların içinden al. Alacak ve vericiyi karıştırmamak gerekiyor. Özellikle bunu bana yediremezsin yani.
Hadi bakalım öyle olsun.
Ayın on beşinde de, önümüzdeki ayın on beşinde de Ali'nin yeni aldığı motoru geliyor. Motorunu değiştiriyor. Ben artık baya baya motora binmeye başladım. Korkmuyorum, korkularımı yendim. Ali ile bir acaba motorda da vlog çeksek mi diye düşünüyoruz. Eğlenceli olabilir. Ama yeni motorumuz gelsin, yeni motorla beraber bir yazlığa falan gideriz diye düşündük. Çünkü şu andakiyle en fazla hani şehir içinde bir yerlere gidiyoruz. Normalde gidebilir miyiz onunla da istesek?
Gidersin de yorulursun. Sonuçta şu mevcuttaki yüz elli C C bir motor, gelecek olan iki yüz elli C C bir motor. E, şu anki hava soğutmalı, dinlendirmen lazım belli bir mesafeden sonra. Diğerinde sıvı soğutma var. Hiç durmadan da istediğin her yere gidebilirsin onda da.
Hı. Okey. Yani bu, bu gibi teknik bilgilere hakim değilim. Ama dediğim gibi yeni motorumuz geldiğinde onunla beraber bir yazlığa gideceğiz. Belki başka bir yerlere daha gideriz, bilmiyoruz ama ilk plan hani ben alışana kadar en azından motorla şehirler arası bir yerlere gidip gelmeyi öğrenene kadar önce yakın mesafeden ulaşımı daha kolay olan yerlerden başlayalım dedik. Bu arada keyif alıyorum gerçekten. Normalde korkarım diye düşünmüştüm. Ama İstanbul trafiğinde mükemmel bir şey.
Sadece ona da trafik oluyor. Yani İstanbul'da motora da trafik olmuyor diyemeyiz. Motorun bile trafiği var. Ama normale göre çok daha iyi. Geçen gün mesela Taksim'e gitmiştik. Eğer Taksim'e biz arabayla gitmeye kalksak rahat bir buçuk iki saat sürerdi yol. Aynı şekilde geri dönüşte de bir sürü yerde özellikle çevirmeler vardı o gün.
Hmm.
Hafta sonuydu ama ne olduğunu bilmiyorum. Çok fazla çevirme vardı. O yüzden biz eğer motorla gitmeseydik çok uzun süre yolda geçecekti zamanımız. Motorla gittik. Hem o gün korktum. Çünkü ilk kez motora <laughs> biniyordum. Ama şey düşündüm yani öleceksek arabada da ölürüz zaten. Motoru da kullanan Ali olduğu için çok dikkatli kullanıyor. Gerçekten dikkatli kullanıyor. Ali arabayı da çok dikkatli kullanıyor. Ben de güzel araba kullanırım ama. O yüzden motorla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Çok güzel gittik, Taksim'e gittik, geri döndük. Birazcık rüzgar sadece beni zorladı. Ve kaskım evet var. Ama zayıfladığım için o da bana büyük geliyor artık. Kaskımı da değiştirmemiz gerekiyor ve bana bir mont almamız gerekiyormuş. Ali'nin tezi bu. Daha rahat ve konforlu olacakmışım.
Evet, en azından rüzgarı hissetmezsin montta. Öbür türlü çünkü hırka da giysen, ince bir şey de giysen ister istemez o rüzgarı yiyorsun vücuduna ama montta yemiyorsun. Mont o rüzgar darbesini sönümlüyor. O yüzden sana bir kask, bir mont şart. E, Yeni motorla beraber onları da alırız sana.
Hatta bence yeni motoru almaya giderken de bir vlog çekebiliriz. Onları alırken de aynı zamanda birlikte alabiliriz onların hepsini. Ben böyle geçen hatta birinde gördüm. Bozcaada dönüşünde gördüm. Böyle beyazın üstünde çiçek desenleri olan bir kaskı vardı yanımızdaki. Onlar da motor kullanıyorlardı. Onları çok beğendim. Ama bakmak istiyorum. Aslında normalde istediğim şey şu beyaz bir kask alıp ya da siyah bir kask alıp onu istediğim şekilde boyatmayı çok daha tercih ederim. Ama bu çok uzun süren ve birazcık araştırma yapmam gereken bir şey. Şu anda da bunu yapmak için inanın hiç zamanım yok. Şu an mesela saat altı buçuk. Biz daha yeni gidiyoruz da sabah dokuzda uyandım. dokuzdan bu saate kadar evde temizlik vardı. Emine olmasına rağmen ben sürekli dolabımdaki eski şeylerimi çıkartıp onları boşaltmaya çalışıyorum. Çünkü kırk sekiz beden pantolon buldum. kırk dört beden üstler var. Elbiselerin artık böyle onların içerisinde dört beş kişi birlikte dizilip girebiliriz. İçimden bir tane daha ben çıktı resmen. O yüzden onları eledim. Yaklaşık dört poşete yakın, hatta beş poşete yakın şey çıktı. Kıyafet çıktı. İlk aşamada onlar anneme gidecekler. Çünkü annem de kilo veriyor. Annem de ameliyat oldu. Ondan sonrasında artık ihtiyaç sahibi olanlara dağıtırız. Ama şimdilik annem o kilo verme sürecinde en azından olanları eleyecek ve giymeye başlayacak. Onun dışında olmayan, yani kendisi ona da büyük olanlar elbet vardır. Çünkü annem de olalı bir buçuk iki ayı geçti.
Onları başkalarına vereceğiz. Artık biz onları yeterince giydik. <laughs> Başka kilolu insanların üzerinde. Onlar da giysinler. İnşallah onlar da zayıflarlar. Gerçekten şu an small ve X small giyiyorum. Artık böyle çok az vermem gereken kilo kaldı ama hayatımda hiç bu kadar zayıf olmamıştım. Ali ile hatta onu konuşuyorduk. Tanıştığımızda bile, Ali ile ben tanıştığımda iki bin on dörtte tanıştık biz. iki bin on dörtte bu kadar zayıf değildim. Belki sporun da etkisi vardır ki kesin vardır. Ama çok güzel, çok iyi. Kendimi çok iyi hissediyorum. Aldığım her şey tereddütsüz. Evet, bu bana olur. Hatta artık şey diye düşünüyorum. Büyük mü gelir acaba? Bol mu olur? Daha hani üstüme oturan şeyleri deneyerek mi almalıyım diye düşünüyorum. Pantolonlar büyük geliyorlar. Çok değişik bir duyguymuş bu. Ama çok güzel. Ben de şu anda bunlar... Ay, çenem düştü benim. Çok konuştum değil mi?
Ne güzel işte konuş.
Evet, güzel oldu ya. Sohbet etmeyi özledim.
Hatta ben senin burada bir before after'lı fotoğrafın vardır. Onu bulmaya çalışayım.
Ay.
Elbiseli olan.
Bu evet benim başarım diyebilirim. Ama doktorumun da çok büyük etkisi var. Kesinlikle. Aşkım önce yoluna mı baksaydın? Keşke.
Ya yola bakıyorum, yolda zaten.
Arkadaki araba yol istiyor gibi geldi bana birazcık.
Yol istiyorsa sol şerit boş.
Hı, tamam o zaman okey. Bulabildin mi? Ben kendim bulabilirim ya. Telefonda vardır bir.
Heh, buldum.
Ekleriz olmadı. Evet, bu benim before after fotoğrafım. Hatta burada bile kiloluyum.
Burada evet.
Evet, oradan bile zayıfladım.
İki ay öncesi falanmış şu.
İki ay öncesi falan olması gerekiyor. Hatta şu ana göre bir nereden baksanız on kilo fazlam var orada. Şu an kaç kiloyum? Ben altmış nokta kırk, elli dokuz.
Hatta
Bizim tartı çünkü.
şu fotoğrafını da gösterebilirsin.
<laughs>
Çektiğim bir fotoğraflardan biri.
Bunun kendim olduğuna inanamıyorum. Hatta kimse inanmıyor. Yani benim bu halimle kimse yaşamamış sanki. Ama yo, ben bu hale, haldeydim gayet. Evde otururken Ali bir gün çekmiş bunu.
İşin garibi bende senin bu halin sanki hiç yok. Sen hep böyle zayıf mısın gibi. Yani hiç hatırlamıyorum eski halini. Yani es...
Ama vallahi o eski halim varmış. Bugün o kıyafetleri elerken özellikle daha fazla hissettim bunu. Ali'ye bugün diyorum ki ben bunu neden almışım mesela? Bir gömlek elbise almışım. O kadar büyük ki. Ali diyor ki Ezgi sen o bedendeydin çünkü hani. O yüzden <laughs> almışsın onu. Ben hiç o bedende olduğumu o dönemde düşünmedim. Evet, kıyafet bulmakta zorluk çekiyordum artık. Çünkü düşünebiliyor musunuz? kırk altı beden, kırk sekiz beden. Bunlar her mağazada da olan şeyler değil yani. Hani mesela Zara'nın X X large'ı oluyordu. Bazı işte oversize ürünlerde X large oluyordu. Ama son zamanlara doğru artık orada bile olmamaya başladığında zaten artık böyle dedim ki yok, buna bir dur, dur demek gerekiyor. Ben dur diyemiyorum. Halil Hoca sen dur de dedik ve Halil Hoca gerçekten mükemmel.
Annemi de gözüm kapalı teslim ettim. Annem aslında korkuyordu ki benim öyle bir korkum yoktu. Benim de bu arada başka bir arkadaşım aynı doktorda seneler öncesinde ameliyat olmuştu. Aynı kiloda o hani şeyler var ya, ameliyat oluyorsunuz ama tekrar kilo alıyorsunuz hurafeleri. Hocanın dediğine, doktorun dediğine harfiyen uyduğun sürece hiçbir şekilde o kilo alma durumu olmuyor. Aksine sağlıklı ve düzenli olarak kilo veriyorsunuz ya da kilonuzu koruyorsunuz. Bunlardan bir tanesi sıvı katı besin ayır, ayrımı yapmak. Sıvı ile katıyı aynı anda tüketmememiz gerekiyor. Bunu zaten Halil Hoca en başında söylüyor. Ameliyat olurken, ameliyattan sonra hemen bunu söylüyor. Yani bunu karıştırmadığın sürece kilo vermeme gibi bir durumun olmayacağını söylüyor. Daha sonra da kilo almamak istiyorsan yine aynı şeyi yapacaksın. Evet, bir sene boyunca bu devam ediyor kilo verme durumu. Ama bir seneden sonra da eğer sen kilonu korumak istiyorsan spor yapmaya devam edeceksin. Aynı şekilde katı ve sıvıyı karıştırmayacaksın. Aralarında zaman bırakacaksın. Ki bunun da en temel sebebi katı ve sıvıyı aynı şekilde aynı anda mideye soktuğunda mide sonuç olarak kastan oluşan bir şey ve büyüyor. O yüzden ikisini karıştırmadığın sürece hiçbir problem olmaz. E, tabii ki eski alışkanlıklarımdan mesela benim en temelde değiştirdiğim şey şu. Ben tatlıyı sevmiyorum artık. Gerçekten tatlıyı sevmiyorum. Eskiden tatlı diye ölür. Hatta ameliyat olmadan önce Ali bana fıstıklı sarma almadı diye Ali ile konuşmamıştım. Ameliyattan çıkar çıkmaz da doktora şey dedim, hani ben fıstıklı sarma ne zaman yiyebilirim diye sordum. Allah'tan izin vermişlerdi, onu da yedim. Ama şu an inanın hiç damak tadıma uygun bir şey değil tatlı. Aksine midem bulanmasın ve beni tok tutsun diye sürekli tuzlu şeyler yemek istiyorum. Ama tabii ki canınız bir şey istediğinde sürekli tatlı ve abur cubur yerseniz yine kilo alırsınız. Onun yerine daha sağlıklı sebzeler, yoğurt, bu gibi şeyler tükettiğiniz sürece de hiçbir şey olmaz ve mideyi gerçekten en rahatlatan şey yoğurt. Ben yaz boyunca cacık, işte kuru cacık hatta, yoğurt, salatalık bu gibi şeyler tüketmeyi düşünüyorum. Sabah kalktığımda da gayet normal kahvaltımı yapabiliyorum. Yumurtayı sevmiyorum. O yüzden <laughs> yumurta tüketemiyorum. Ama peynirimi yedim, domatesimi yedim. Ekmek çok az. O da hani mideyi belli bir süre tok tutuyor. Gerçekten tok tutuyor. Ama onu yemesem de benim tokluk hissim zaten şu an devam ettiği için hala. Onu yemesem de problem olmuyor aslında. Olmak isteyenler benden bir güç alıp bir doktora gidip konuşmakta fayda var diye düşünüyorum. Tabii ki ben olun kimseye demem. Bu tamamen doktorun görüşü. Ben de doktora gidip öncelikle Halil Hoca ile görüşme organize edip hocam ben olmalı mıyım diye sordum. Onun da bana ilk sorduğu soru neden olmak istiyorsun? Hani ne bekliyorsun? Ameliyat olduktan sonra hayatına neyin değişmesini bekliyorsundu? Eğer sen buna ayak uydurabilirsen okey yapalım dedi.
Ki yanında da yan hastalıklarım olduğu için hem tiroid hem şeker ve artık yürümemde problem olmaya başlayacaktı. Vücudum artık gerçekten taşımıyordu. Ali önden önden gidiyor. Ben ona yetişemiyordum ve hiçbir yere yürümek istemiyordum. Bu gibi şeyler de olduğu için ve yapılan testlerde de bir sürü testten gerçekten bir check-up geçiriyorsunuz. Onlarda da hiçbir ameliyatta sakıncası olabilecek bir şey olmadığını Halil Hoca tespit ettiği ve onayladığı için oldum. Tabii ki bunun hepsi doktorunuzun görüşü ama ben derim o çileyi çekmeyin. Tabii ki yapabiliyorsanız diyetle mükemmel olur. Hiç böyle bir operasyon geçirmeden yapabilen diyetle versin. Ama ben onlardan biri değildim. Eğer siz de değilseniz kendinize bunu zorlamayın. Çok zor bir ameliyat değil. İlk üç gün normal, ben bilmiyorum ama sezaryen ameliyatı gibiymiş. Sezaryana doğum yapan annem söyledi bunu da. Hatta ondan daha iyi olduğunu söylüyor. Çünkü sezaryana doğum yaptığında daha büyük bir kesi var. Buna daha küçük kesiler var. Ama sonuç olarak bir operasyon. Zorlukları vardır. Benim canım çok tatlı olmadığı için o konuda dirençliyim. Annem benden daha dirençli çıktı. Ama dediğim gibi eğer böyle bir sıkıntınız varsa bence çok uzun süre bunu beklemenize gerek yok. Ömrümüz çünkü gidiyor. Ben keşke bunu iki üç sene önce o ilk kilo aldığım dönemlerde, yani kendime vermeyi denediğimde de veremedim. Tabii diyetisyenlerle de bir sürü diyet programı uyguladık. Veriyordum ama ben o şeyi göremediğimde tekrar geri alıyordum. Yani on kilo veriyorsun, on kilodan sonra bakıyor duruyor çünkü kilo vermen duruyor. Ve on kilo bana yetebilecek bir kilo değil. doksan kilodayken seksene düştüğünüzde o size yetmiyor. Daha fazlasını istiyorsunuz. O yüzden de yetmediği için en sonunda artık dedim ki tamam, bunu yapmam gerekiyor. Yaptım, hiç pişman değilim. Çok mutluyum. Keşke daha önce yapsaydım diyorum. Senin bununla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı?
Güzel bir soru. Yani hayatına verip verebileceğim belki en doğru kararlardan biri.
Yok, bir tanesi de seninle evlenmek şimdi.
Tam onu ben diyecektim.
<laughs>
Sen benden daha çok yaşayacaksın. Sonuçta şöyle, kilo dediğin şey vücutta tamamen bir hamallık. Senin hayat kaliteni düşüren bir şey. Ben seninle bunun defalarca kez kavgasını yapan bir insan olarak yani şu anki halinden memnunum. Çünkü senin bir doyum noktan, bir durma noktan yoktu ve bunu aştığın zaman da ben seni uyardığımda da benle tartışıyordun. Beni uyarma, ben
Çünkü doyduğumu hissetmiyordum ve doyduğumu hissetmediğim için de devam ediyordum.
evet beni uyarma, ben çocuk değilim, ben ne yaptığımı biliyorum diyordun ama bilinçsiz olarak bilmiyordun aslında ne yaptığını.
Şş, evet.
Yani şu anki halin gözlemlediğim kadarıyla kendini daha bir özgüvenli hissediyorsun. Kendini daha bir rahat, işte her şeyi yapabilirsin, hareketin kısıtlanmıyor artık. Eskiden hareketin kısıtlanıyordu. E, uyku kaliten çok düşüktü. Geceleri çok uyanıyordun. Şimdi çok daha rahat uyuyorsun. Bir de sende artık uyku apnesi başlangıcı da vardı. Bunu doktor da zaten sana söylemişti. Bu senin ciddi anlamda uyku kaliteni çok düşürüyordu. Şimdi o uyku apnesi başlangıcı da yok oldu.
Evet, bu arada ben en son bir operasyon geçirdiğimde narkoz vermişlerdi.
Narkoz da operasyon kısa bir operasyon olduğu için narkoz aslında az vermişlerdi. Çok kısa bir süreliğine vermişlerdi. Ama kilodan kaynaklı ve yatar pozisyonda olduğu için uykumda da aynı şey oluyordu bu arada. Öksürük krizi geçirmişim operasyon sırasında. İşte anesteziciyi vesaire çağırmışlar, beni ay-, uyandırmışlar. Bunların hepsinin temel sebebi doktor sadece anestezici de aynı şekilde söyledi. Kilomdan kaynaklı. Ben aynı şeyi uyurken de yaşıyordum. Normal evde uyuduğum dönemde de yaşıyordum. Uyurken bir anda tıkanarak ve öksürerek uyanıyordum ve Ali çok korkuyordu bu durumda. Çünkü gerçekten insan böyle hani öleceğimi düşünerek artık öksürüyordum.
Tabii boğuluyormuş gibi o.
Boğuluyormuş gibi oluyordum. O yüzden şu an bunların hiçbiri yok. Deliksiz uyuyorum. <laughs> Mükemmel uyuyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, sabah alarmsız bir şekilde kendim normal uykumu almış bir şekilde uyanıyorum. Eskiden yataktan çıkmak istemiyordum, kalkmak istemiyordum. Çünkü yani sağımdan soluma dönerken bile düşünüyordum. Acaba dönebilecek miyim? Ben döndüğümde Ali'yi rahatsız edecek miyim? Ya da işte ya dönmeyeyim ya boş ver deyip uyuyordum. Devam ediyordum uykuma. O yüzden bunların hepsinde çok etkili Ali'nin dediği gibi.
Yani bu kadar. <laughs> Söyleyecek başka bir şeyim yok.
Tamam o zaman.
Gözlemlediklerim bu kadar.
Şu an Ali de spor yapıyor. Aynı spor salonuna gidiyoruz zaten. O da eski formuna dönmeye çalışıyor. Ali'nin fazla kilosu yok aslında. Hatta yok. Ünlü buradan gitmiyordur değil mi arkadaş?
Evet, onu ben de gördüm.
<laughs> Yolda böyle şeyde damatla giymiş biri vardı da.
Damatlık giymiş, otobüsü kaçırmış. <laughs>
Kendi düğününe gidiyordur herhalde. Başka nereye gidecek? Bildiğiniz papyon. Damatlıktı yani üstündeki ve durakta bekliyordu. Ya düğünden kaçmış olabilir.
Ya da damadın arkadaşı falan da olabilir. O da olabilir yani.
Damatlık, damadın arkadaşı damatlık giymez yani. Gerçi, yani papyon takmıştı ya. Herkes takabilir. Yok. Tamam, olabilir. Öyle. Çenem düştü. Çok konuştum. Ama iyi oldu bence. Güzel oldu. Sohbet ettik sizinle.
Evet evet. Bayağıdır uzun bir vlog çekmiyordun. İyi oldu.
Evet. Sohbet edemiyoruz bayağı zamandır. Ben vlog çekmeyi de nedense bırakmıştım. O dönem gerçi birazcık işte böyle yeni hayatıma, <laughs> yeni düzene alışma süreci olduğu için ve bilmiyorum ama şu an Ali'nin de dediği gibi bence kendimi daha özgüvenli hissediyorum. Bu kilonun kötülüğünden vesaire değil. O zaman da kendimi iyi hissediyordum. Ama bu kadar özgüvenli olmuyorsun. İşte giydiğini düşünüyorsun, acaba yakışır mı yakışmaz mı diye. Ama şu an emin olun evden çıkma sürem bile kısaldı. Daha hızlı hazırlanıyorum. Ne giyeceğimi net bir şekilde hemen söyleyebiliyorum. Bunu giyebilirim diyorum. O yüzden bence ben tekrar bu vlog işine başlayayım dedim.
Eskiden sen şey yapıyordun.
Ee, ha, çok özür dilerim, lafını böldüm.
Eskiden kıyafet giydiğinde ya bu beni kilolu gösterdi. Dur değiştireyim. İşte bunu giyeyim. Aa bu da çok bol oldu. İşte değiştireyim. Yani o kıyafet seçme sürecinde çok fazla zaman kaybediyordun. Şimdi o süre dediğin gibi azaldı biraz. Yani senin için aslında iyi oldu.
Evet.
Ben aslında başka bir şey daha söyleyecektim ama unuttum. Öyle değil.
Neyse, hatırlayınca devam ederiz.
Evet, dilimin ucuna kadar geldi ama unuttum.
Öyle, o yüzden vlog çekmeye tekrar başlamak istedim.
Heh, şimdi, şimdi aklıma geldi.
Sizi özledim bir de.
Bu arada kanala yeni gelen arkadaşlarımız varsa bizim eski videolarımızda intro kısmında Ezgi ve Ali Cem olarak görürler. O yani bu kanalı açarken amacımız beraber çift olarak bir içerik çekmekti. İşte beraber vlog çekmekti. Ama sonra düşündük ki yani internetten de YouTube'dan da baktığımız kadarıyla çift olarak vlog çeken çok fazla yok. Çift olarak sadece içerik üretenler var. İşte bu nedir? E, çift olarak bir yere gezme, işte yurt dışı, yurt içi, gezi programı, yeme programı e, gibi içerikler veya ürün tanıtımı gibi içerikler. Ama bizim amacımız ürün tanıtımı değil. Sadece gezme, dolaşma programı kanalı olmak da değil amacımız. Bundan kaynaklı dedik ki Ezgi, bu kanalı sadece senin adına çevirelim. Hatta eskiden kanalımız ismi Ezgi ve Ali Cem'di. Intro kısmında da eski videolarda görürsünüz. Sonradan bir karar değiştirdik. Dedik ki sadece Ezgi'nin kanalı olsun bu, vlog olsun. Evet, yine gezdiğimiz zaman vloglarda gösterelim. Yediğimiz yemekleri vloglarda gösterelim. Ne yaptığımızı gösterelim. Ama içerik tamamen vlog olsun olarak karar verdik.
Aramızda kalsın, ben Ali'yi istemedim. Dedim ki bu benim kanalım olsun.
Evet, beni işten kovdu.
Benim kanalım olsun dedim. Sen benim yanımda sadece gezebilirsin dedim.
Ben de rakip olarak ona belki motovlog kanalı açabilirim.
Rakip olabilir mi sizce? Sizin o güzel beğenileriniz olduğu sürece bana rakip olabilir mi deyip ortalığı kızıştırıyormuşum. Bu arada lütfen videomu beğenirseniz de sevinirim. Beğenirseniz ben daha fazla video çekmeye devam ederim diye düşünüyorum. Beğenip izlerseniz, kanalıma abone olursanız beni daha fazla teşvik edersiniz. Bu arada Instagram adresimi de koyuyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Oradan daha çok paylaşım yapıyorum. Çünkü yedi yirmi dört telefon elimde olduğu için genel olarak.
Niye bana her seferinde çeviriyorsun?
<laughs> Hayır, yedi yirmi dört telefon elimde olduğunda yakınıyorsun ya bazen. O yüzden diyorum.
Evet, yakınıyorum.
yedi yirmi dört telefon elimde olduğu için oradan daha fazla paylaşım yapabiliyorum. Ama YouTube'da da belli bir düzene oturtup artık haftada ikişer video çekmek istiyorum.
İki iddialı. Bence bir de şu an bir söz ver. Haftalık biri düzenli hale getirelim. Ondan sonra ikiye bakarız.
Tamam. Haftada biri söz veriyorum şu anda. Haftada iki için de çalışacağım. Haftada bir video atacağım ama. Ama bunu alışkanlık haline getirirsem bence devam ettiririm diye düşünüyorum. Kamerama daha iyi alıştım. Bu insanlar çok üstümüze üstümüze geliyor yollarda. Ben çok korkuyorum ya.
Evet, şu an Hindistan'dan farkı yok şu Beşiktaş meydanının. Hindistan'da nasıl?
Ben belli yerlerden çok korkuyorum gerçekten. Taksim Meydanı bir, Beşiktaş iki. Taksim Meydanı'ndan çok korkuyorum. Sanki oraya gittiğimde sürekli bir olay olacakmış ve ben o olayın içinde kalacakmışım gibi geliyor. Beşiktaş'a da nasıl gelirim, nasıl giderim? Yani navigasyon beni getirirse gelirim giderim diye düşünüyorum. Şimdi biz Beşiktaş'a geldik. Burada bir otopark bulmamız <laughs> gerekiyor galiba. Ondan sonra da arkadaşlarımızla buluşacağız artık. Şimdilik vloga bir ara veriyorum. Devamında görüşürüz.
Yok kardeşim, tekrar. Ben de şey yapayım mı Sinan gibi? Ezgi sağlam yere koy ha.
Alabilir miyim?
Oğlum sütte hile olur, Sinan'da yine hile olmaz.
Ay altınım düşüyordu. Teşekkür ederim canım kocam.
Güle güle harca.
Evet, şu an altınlarıma kavuştum. Canım arkadaşlarım altınlarını getirmişler. Ali bu arada senin altının eksik burada.
Seninki eksik.
Tamam, benimkini de sen alacaksın, bana vereceksin.
Benim günüm
Biz altın gününe ne zaman başlamıştık arkadaşlar?
dört ay önce.
Haziran mıydı? Mayıs mıydı?
dört ay önce.
Mayıs'ta yaptık, Nisan'da başladık.
İlk günü kim almıştı?
Nisan'da Uğurcan aldı.
Uğurcan.
Uğurcan, sana altın alırken altın ne kadardı?
Uğurcan almadığı için bilmez.
Evet Uğurcan.
iki bin üç yüz öyle bir şeydi.
bin dokuz yüz.
Hayır, bin dokuz yüzdü evet.
Öyle bir şeydi.
O kadar düşüyor mu?
Ay, şeyde
Tabii tabii.
iki bin üç yüzdü.
arttı. Evet, iki bin üç yüzdü, sende de iki bin beş.
Yağmur'da iki bin. Sen de iki bin beş yüzdü.
Altınlarım vardı gitti mi?
Şu an iki bin yedi yüzdeyiz. Bir dahaki ay büyük ihtimal üç olur.
üç. Esma'da da üç üç yüzü falan görürüz.
Ben de üç, üç buçuk falan görürüz diye düşünüyorum.
Bu sabah Mehmet abiden iki yedi yüz aldım. Mehmet abi.
Azal kuyumculuk.
Bir şey kaybetmemişsin.
Bugün de kazanan yine Mehmet abi oldu.
Evet. Cuma günü biz de aldık.
Mehmet abi ve ben.
Aynı şey. Cuma da iki bin yedi yüzdü. Bir şey değişmedi.
Ama işte ben
Bilmiyorum, girerek iyilik mi yaptık, kötülük mü yaptık?
Birikim birikim.
Hiçbir fikrim yok.
kurayı kim çekti?
Nedense ilk sıra kendinin, ikinci sırada nişanlısının.
İkinci sıra Yağmur.
Yemin ediyorum ki, yemin ediyorum ki hiçbir hile burada yok. Gerçekten tamamıyla tesadüf.
Tamam hadi inandık.
Yapmamıştı ya.
Ya yapsam ne ya? Gitti gitti zaten. Kalmış iki ay.
Sonuncuya Mesut'a
Daha iyi işte.
Kazançlı sensin.
En, en karlı sensin şu anda.
Alıyorum ben ama arkadaşlar sürekli alıyorum.
En zararlı Uğurcan.
Tabii ben hep size şey getiriyorum. Kendi altınlarımdan getiriyorum.
Yağmur ciddiye aldı.
Bu arada gerçekten tekrar yapma şansım olsa ve en başa gitsem hileyle en son aya Uğurcan'ı bırakırdım. En son aya. Kendimi de bir önceki aya bırakırdım.
Niye?
O zaman şu an Esma ve ben kendimizi çok şanslı hissetmeliyiz.
Devam ettiririz ya. Bu sefer dolar yapalım.
Son iki aya kaldık.
Asla istemiyordum çünkü ilk alınca geri vermek çok zor. Şu an seni çok iyi anlıyorum.
Euro yapalım.
Ben de onu diyecektim.
yüz dolar. Ha.
Euro yapalım.
En
Ekim'le başlasın. İlk sıra ben alayım.
Bu arada Yağmur ve Uğurcan'ın Ekim'de düğünleri var.
Benimki ya saçmalama, takı başka.
Euro ya da dolar işte ya.
Ben balayıma kullan.
Altınlarını balayında
Sakla sen.
Altınlarını balayında kullanacaksın.
Evet.
Altınları, altınları da koyacağım. Üzerine euroyu da nakit olarak koyacağım. Kafam rahat olacak.
Altın yok Yağmur, altın yok. Gitti onlar.
Hepsi duruyor sapasağlam.
Ya ama bir tanesi burada galiba. Vereyim mi geri?
Ben bu anlaşmayı yaptım. O beş altını şimdi elimde göreceğim.
beş de sende var.
Benim kendi şahsi altınım bu ya. İstersen kumarda yerim, istersen millete takarım, istersen geçer karşısında otururum ya.
Belli ki yemiş ya.
Yemiş yemiş.
Demeyin ya.
Yedi onlar gitti.
Mehmet abi bana beş tane altın verir misin borç? Yüz dolar bir de.
Yeni gün için karar veriyoruz şu anda. Neye girsek acaba diye.
Bozdurup öyle takıyor.
Bir önceki altını şimdi dolar
Daha çok
beş, on, on beş,
veya euro olarak karar vermeye çalışıyoruz.
O zaman
Gülendam'dan. Evet, çekiyorum. Hop.
Ama net, netlemiyor ki Uğurcan. Bana bir çevirsene.
ilk, ilk kendine çıkmadı ya, beğenmedi.
Uğurcan en son en son çıkarsam var
Bak değiştiriyor.
Hayır yok, olmadı ki.
ya.
Yaz kardeşim yaz.
Evet, çekiyorum. Hop.
Ben
Tebrikler.
Kim?
Kim?
Uğurcan çıktı.
Bak Uğurcan, Uğur, Uğurcan.
Hepsini çünkü evet.
İleri görüşlü olmak lazım.
Yağmur. İki Yağmur.
Ya yine aa ne tesadüf ya.
Balayı dönüşü Yağmur.
Yağmur'u çıkartıyorum.
Hayır şimdi.
Vallahi üçüncü verin.
Üçüncü. Sen de yerini Sinan'a verdiğin için sırayı bitirme.
Biz niye sona kaldık?
Hayır yine döndüm. Hayır şimdi şu da olabilir.
Sonra da Ali
Ben şimdi sıramı verdim. Euroları verdik Uğurcan'a. Uğurcan geri gelmezse ne olacak?
Gelir gelir.
Yok gece artık. Evet.
Kal lan gelmez.
Kaldı üç kişi şimdi. Üç kız arasında. Çekiyorum.
Ali Cem çıkacak.
Ezgi.
Sıra değiştirdiniz.
Tamam.
Dört Ezgi.
Dört.
bir, iki, üç, dört.
Ali Cem.
beş.
Esma yine sona kaldın.
Esma sona kaldı.
Esma'ya kadar kur herhalde elli olur.
Dördüncü sıradayım.
Diyorum. Çünkü biliyorlar yani.
Güzel son anda.
Ben annemle güne katılıyordum.
Yeni günümüzün yeni kurası çekildi.
Ben alıyordum ya parayı. Kalanını annem ödüyordu.
Eki, Ekim ilk hafta.
Galip gelen burada.
Ekim, Kasım, Aralık, Ocak'ta ben alıyorum.
Oğlum Ekim'de hem takı hem euro.
Ben ne alıyorum? Ben ne zaman alıyorum?
Abo.
Ocak, Şubat, Mart.
Sıkıntı yok ya. Yapacak bir şey yok.
iki bin yirmi dört Mart.
Mart.
Seneye tatilin parası çıktı.
<laughs> Aynen doğru söylüyor.
Hayır.
beş yüz euro ile gidebiliyorsam tatile daha ne
Ulan yine biz zararda olacağız ha.
Altın var. on tane altın var. beş yüz beş yüz bin euro.
İlk gelecek, ondan sonra her ay hiç gelmeden
on tane altın gitti gitti.
Dağıtırız.
ödeyeceğiz.
Voyage'a gitti.
Geldi geldi güzel. Euro alırız ya.
Yağmur yakala.
Ters çevirsene bebeğim pizzayı.
Büyükmüş lan.
Şak diye ters çevireceğim.
Kaldıralım.
Yeni bir pizzacı denedik. Aslında görmüşsünüzdür belki, Instagram'da vardı böyle bantta gelen pizza. Biz de denemek istedik. Normalde biliyorsunuz bir önceki videoda Instagram'da denediğim yerlere gitmeyeceğim demiştik. Instagram'da denk geldiğim yerlere gitmeyeceğiz demiştik ama gerçekten pizzası çok güzeldi. Hatta böyle denemek amacıyla dilim pizza söyledik. Dilim pizza da veriyorlar. Ama evet, birazcık sadece şey küçük. Mekan küçük bir mekan. Bildiğim kadarıyla dört tane masa vardı içeride.
Yani yandaki bankolarla beraber altı yedi masa falan.
altı yedi masalık bir yer. Butik bir pizzacı ama pizzası gerçekten güzeldi. Ki akşam geç saatte gitmemize rağmen sıcak ve mükemmel bir şekilde pizza geldi. Konseptini de sevdim. Böyle işte bantta gelmesi vesaire, onları çektim zaten size. Benim için güzel bir pizzacıydı. Pizzacının ismi neydi bu arada?
Pizza ve.
Pizza ve Akaretler'de denenebilir. Bence gitmelisiniz. Güzeldi. Sevdim ben pizzasını. Taksim'e gidiyoruz. Taksim'de bir... Ne oldu? Aa, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Hem de bayağı yağıyor. Taksim'e bakalım. Gideceğimiz yerde devam ederim zaten. Çekerim size de. Gece uzun. Devam ediyor hala. Evet, ben neyi yapmayı unutmuşum tabii ki. Videoyu editlerken bunu fark ettik. Videonun kapanışını yapmamışım. Videoyu izlediyseniz ve sevdiyseniz ne mutlu. Şimdilik görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.